Zikir çekerken abdestli olmak şart mıdır Münir Hocam?
Hayır değil. Değil. O şart değildir.
Tabii hatta e, Kur'an-ı Kerim mesela zikirdir. Hazreti Muslih Maud radıyallahu anh yazıyor. Diyor ki Kur'an-ı Kerim mesele olarak, yani Kur'an-ı Kerim e, tabii ki normal e, telavat ettiğiniz zaman abdestli olmak e, lazımdır, iyi bir şeydir. Ama diyor ki illa şart değildir yani. Yani eğer, eğer abdestiniz yoksa şimdi Kur'an-ı Kerim el, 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 ele dokunmak ve okumak bu yasak bir şey değildir. Okuyabilirsiniz. Aslında bu konuda e, çok aşırı e, aşırı aşırılara gitmişler.
Gitmişler, evet.
Onun için de Kur'an-ı Kerim'den ve zikirden, hatta namazdan uzak durmuşlar. Çok fazla yani bu konu üzerinde durmak için, durdukları için. Mesela e, şimdi Kur'an-ı Kerim ev, evlerimizde var ama hiç tilavet etmiyorlar. Niye? Aa, önce abdest alacağım, ondan sonra dokunacağım, okuyacağım olmaz. Belki de her zaman abdestli olamam, onun için uzak oluyorlar. Şimdi e, Hamburg'dayken bir devlet dairesine ben gittim. Orada bir hanımefendi var. Ben vatandaşlık alacağım oradan, o, o ofisten. E, o ne diyorsunuz, öz, özgeçmişimiz veriyoruz. Ben nerede doğdum falan falan. Şimdi o ben ona verdim. Tam üzerinde de Bismillahirrahmanirrahim yazdım. Arapça olarak. Hemen onu okudu. Alman hanımefendi. Ben de hayret içinde kaldım. Efendim siz Arapça biliyor musunuz? Biliyorum efendim. Aa, ondan sonra sen imam mısınız? Evet efendim. Ha, benim bir sorum var diyor. Hemen başka şeyler, evrakları bir tarafa bırakıyor. Soru soruyor. Diyor ki benim arkadaşlarım var Müslüman. Şimdi aramızda bir tartışma var. Onlar diyorlar ki Allah'a iade etmek için e, önce abdest almak lazım. Waschen yapmak lazım. Almanca'da diyorlar ya. Ben dedim ki Allah'a iade edeceğim. Allah'a zikredeceğim. E, niye yani abdest almak, abdest alacağım?
Niye abdest alayım?
Ama onlar diyorlar ki mutlaka alacaksın diye. Acaba ben mi doğru söylüyorsun, söylüyorum, o onlar mı doğru söylüyorlar? Ben hemen dedim ki her ikiniz doğru söylüyorsunuz. Nasıl olabilir böyle? Ben dedim ki bak ben sizin probleminiz ben anladım. Sizin arkadaşlarınız hepsi bu diyen Müslümanlar. Onlar beten kelimesi kullanmış aslında, ibadet etmek, Allah'a iade etmek. Ondan namaz anlaşılıyorlar onlar yani. Tabii ki eğer namaz ise o zaman abdest almak lazım. Yani namaz, Allah'ın zikri namaz şeklinde ise o zaman mutlaka abdest almak lazım.
Abdestsiz namaz olmaz. Evet.
Ama tabii abdestsiz namaz olmaz. Ama e, namaz dışında da bazı zikirler var.
Evet.
E, dediğimiz, hocamızın dediği gibi Subhanallah ve bihamdihi, Subhanallah azim. Çalışıyorsunuz mesela. E, sizin önünüzde mesela yüz tane mektup var. Bir memur olarak imza atacaksınız. Hem imza atıyorsun, orada fazla dikkatli olmanız lazım değildir. İmza atıyorsun ama Subhanallah, Subhanallah, Estağfurullah, Estağfurullah diyorsun. E, üçüncü Halife Hazretleri Hazreti Hafiz Mirza Nasir Ahmed Radıyallahu anh öyle diyor. Diyor ki ben e, bir günde bazen binden fazla mektuplara imza atmak zorundayım.
Çünkü memurlar o yazıyorlar da huzurda ona imza atıyor. Diyor ki imza atarken memur geliyor, o benim e, al, e, mektup veriyor, ben de imza atıyorum, alıyor, alıyor, ben de imza atıyorum. O imza atarken bile ben Allah-u Teala tesbih ediyorum. Böyle bir tesbih varsa, mesela yataktaysınız, uy uyumadan önce e, tabii ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki yatağa gittikten sonra e, Ayet-el Kursi okuyacaksınız. E, ve son üç sure Kur'an-ı Kerim'in Kul huvallahu ahad, İhlas suresi, ondan sonra Falak suresi, ondan sonra Nas suresi. Bunu okuyanlara Allah-u Teala sabaha kadar onlara muhafaza ediyor diyor. Şimdi acaba bu okumak için e, yani zaten yani uyumak üzereysiniz. Eğer abdest alırsanız sizin belki de uykunuz kaçıyor olabilir. İşte illa ki abdest alacaksınız, ondan sonra bu e, sureleri okuyacaksınız. Öyle bir şey değildir yani. Abdestsiz de onu yapabilirsiniz. Ama tabii ki tabii şart değildir.
Yani yapılsa iyi olur, yapmak şart değil diyorsunuz.
Evet.
Evet, bu sorunun cevabı da e, anlaşılmış oldu. Yani zikir ederken e, abdest almak gerekir mi? Zikrin şekline bağlı diyorsunuz.
Tabii tabii. Tabii.
Ve çok detaylı anlattınız. Evet.